Arkadaşlar selam. Sona aşırı yakınız. Başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Mikrofonu tutmaca yok. Böyle <laughs> baş ettim ancak. Of, burada grafikleri yok etmişsin, ağlatmışsın. Çıkış mı burası abicim? Bir üç F P S'e düştüm demin. Open the door again. Hmm, değişik. Doktor Rennick, kişisel kayıtlarından Frankenstein bir diğer adıyla Modern Prometheus Mary Shelley tarafından löp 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 alıntı. İnsan ağlıyorum, bilgiliğin gururunu yaşamak varken neden cahil olunur? Son ver. Bunu söylediğimi biliyorum. Evde öfke ve kırgınlıkta ayrıldım. Diğerlerinin arabuluculuk etmekten vazgeçtim. Hadi yolunuza. Dur bakayım, not yazmış mı bizim kepçük? Notlar. Yok. Harika. Bu asker lan bu. Bağırsakları dışına çıkmış. Oğlum peder bence bizi buraya bilerek gönderdi. Oğlum burada bilim adamları mı kesmiş insanlara yoksa olayı anlamadım tam. Oğlum bilim adamları kesmiş galiba insanları ya. Kavanoza koymuşlar Bülent Ersoy'un aleti gibi. Hop. Na çıkış işte abi, kır camı çık. Ee, buradan girme. Çok beklersin girecek diye. Kanama olmuş burada. Aha da pil. Bunun şarjı azaldıydı zaten. Şunu alırım. Eyvah. Sıçtık. Abi sen bana vuru o Allah ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Geliyor. Eyvah. Eyvah eyvah. Artık vallahi hakikat kaçamayacağız. Arkamda aha. Eyvah eyvah eyvah. Lan. Ulan aramızda bir sevgi vardı oğlum. Aa, hayatımızı kurtardı lan bu şey. Ama bizi öldürecekti. Daha yeni kovaladıydı bizi. Ne? Ya bir şey yazdı bizim ke kepçük. Askerin ölümü. İşte ölümün ölümün böyle oldu. Tüm organların içinde parçalandı. Kemik iliğin beton bir duvara sıçradı. En ufak oldun. Cehenneme gittin Chris Walker. Tanrı bana yardım edecekti. Fakat umarım senin ikinci bir şansın olmaz. Biz de yavaş yavaş inanmaya başladık ha. Vay be. Chris'in parçaları. Vay. Şimdi abi ben buraya doğru kaçıyordum. Ne oluyor? Aha. Yarrağı koyayım şişko. Yalnız o savaş kadar epik bir şey yoktu ha. Chris iyi biri miydi lan? Aa, bu kim?
I know, I, I know.
Biliyorum biliyorum. Ölmüş olmam gerekiyor.
I'm supposed to be dead.
Hayır hayır. O kadar şanslı değilim.
No, no such luck.
Günahtan daha yaşlıyım. Ama bir şekilde sadece biri kaldı. Billy.
I am older than sin, but somehow the only one left.
Arkadaşlar siz okuyun.
Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, the poor idiot. Do you know what the symbol represents? It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
Murkoff discovered in my research a workaround, turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Oğlum silahlar kırılmış ki. Ben nasıl öldüreceğim bunu? Nerede laboratuvar? Bakayım. Bizim piç gene bir şeyler yazmış mı? Yazmamış. Nerede laboratuvar? Delivery exit yazıyor. Burası laboratuvar değil. Vay be. Zavallı beni babası olarak görüyor dedi. Öldür diyor adamı lan. Kardeş ben direkt ben çıksam ne olur? Hiç uğraşmasam ben insan öldüremem oğlum, günah. He, Walrider arkadaşlar. Şu an Dangle'da e, insan galiba ya. B blok. Kardeşim yükleme yaptın mı? Oh. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Ölüyorum. Öldü. Öldüm arkadaşlar. İki. İki. İkinci kere öldüm. Hayda. Sol sağ. Sol. Çünkü daha çok kan var. Kral dur. Beni niye kovalıyor oğlum? Bu hayatımı kurtardı demiş. Şimdi öldürüyor beni. Oğlum.
Oğlum bu öldürecek beni. No, buraya gelmeliydim. Kapıdan geç. Kaçtım. Yeah. Lan. Orada orada. Aynen. Geçemiyor. Oradan geçemedi arkadaşlar. Teknoloji demek, hayalet değil. Aa dur, bir şey yazmış bu gavat. Okuyalım. Person ne oğlu Rudolf Wernicke. Ne oğlu a ibadet edin ne de hastalığın sanrılarını ideallerini etkilemesine. Bu teknoloji doyarlı herhangi biri diğer dindarlık kararı peşinden gidenlerin asla başaramayacağı bir üstünlük katar kendine. Ne zaman kaos içinde kalsak Tanrı'yı yakarız. Şimdi yeterli gücü elde ettik ve bizi hep yok eden inancın sağlam manası kalmadı. Aklınızı başınıza alın. Etki altında kalmayın. Unutmayın, sizler bilim adamlarısınız. Hello kamera. Açarsam. Bu ne lan? Stabil diyor. Yeni yaşam destek sıvısı deposu vanasını kapat. Bu ne? Oğlum adamın ağzına sokmuşlar. Ne, ne, ne yapıyor bu? Korkunç şeyler izliyor bu adam. Kanka ben buradayım hey. Dur bakalım bunu çekelim. Aa dur, bir şey yazdık. Notlar. Billy Hope. Bill'in hasta raporuna göre yirmi üç yaşında olması lazım. İçindeki derin yaraların on elli yaşında bir adamdan farksız kıldığını görebilirim. Seni öldürmek bir çeşit iyilik sayılacaktır. Oğlum. Adamın dediğini yapıyorsun. Ee, nasıl öldüreceğim ben bunu?
Buradan değil. Bu ne? Burada bir kağıt daha var. Hastanın yara, yaralanmasını önlemek için morfinin motor yaşamı vital sistemin günlük ortam vital sistem yaşam destek sıvısı deposuna gelen zenginleştirilmiş oksijeni hastanın tedavi seyrine göre devamlı suretle değiştirmesi gerekir. Anestezi malzemelerini unutmayın. Tedarik sağlaması durumunda hastanın acı çekmesi ve deneyim bozulması gibi vakalar meydana gelebilir. Vital sistemi iki elektrik kaynağı dört. Vital sistemi üç. Vital sistemi biri meydana gelecek testi arıza emniyeti devreye gelecek koruma lokalize edebilecek teknisyene gelene kadar minimum düzeyde değişme süreci şekilde fonksiyona devam edecektir. Arıza güvenlik devreden çıkarsa hasta anında ölecektir. Okey. Öldürelim abi. Oo, oğlum birden fazla Walrider denemişler. Ne yapıyorsun hacı sen? Birden fazla Walrider denemişler. Morfojenik e, yaşam desteğini keseceğiz. Elektrik nerede olabilir? Ha. Oo, bir kağıt daha. D R V'nin kişisel kayıtlarından Frankenstein bir diğer adıyla Modern Profesör Mary Shelley tarafından yılında anonim olarak yayınlandı. Öğren benden şahit ki sözlerimle değilse de yaptıklarımla öğren. Bilgi edinmek ne kadar tehlikeli ve doğasında daha büyük bir olmayı hedeflediği zaman mütevazı adam oluyor. Ne oluyor? Şey geldi, şey geldi, şey geldi. Walrider geldi. Walrider, Walrider, Walrider. Uuu, abi, bi, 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 bi. Ca, ca, ca. Kapıyı kapatıyorum, göt ol. <laughs> Bir hayaletle dövüşüyoruz. Elektriği nasıl keseceğim abi? Kardeşim vallahi geber oç. Buradan değil. Pil. Kapılar demin açık değildi bak. Bizi kovalıyor değil mi bir yandan? Çok yüksek lan.
Orada yine var galiba. Anında kağıt. Oku hemen. A B D hastane Walker psikiyatri hasta William Hope için ekli devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgili tüm fısıldalar imzalanmış. Görünüşe göre Billy'nin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizine haberi yok. Annesine ve onun hayırseverlik iş yapan kilisenin finansal ücretini tekrar gözden geçirip talep eden asılsız bir deneme gönderiliyor. Wernicke çocuğunun çocuğun rüyasında yazdığı raporları okuduktan sonra onun büyük terapötik potansiyeli olduğuna kanaat getirdi. Kes abi elektriği. Kes. O, o- onu nereden çıkarıyoruz? Abi illaki ben kesmesem de bunun pili biter yani. Haydi haydi. Ölüyorsun kanki. Aha. Havada yakaladı beni. Eyvah. Toparlıyoruz. Run run. Nereden kesiyoruz oğlum? Aha ölüyor. Oğlum ne yapıyorsun? Eyvah duvara attı bizi. Aha gene yakaladı, bir daha yakaladı. Of of, yerden yere çalıyor bize. Billy ölüyor. Eyvah gene of. Eyvah kırdı boynumuzu. Öldük. Bence öldük. Hop içimize girdi. Hmm, yaşamını devam ettirmek için bizim içimize girdi. Bu ne demek oluyor? Biz ölmedik. İçimize girdi ama şu an.
Nereden? Hocam sen ne izliyorsun ya? Yavşak. Kardeş öldün, hiç kusura bakma. Görev icabı. Burası açılmıyor. Abi Walrider teknoloji değil mi? İçine giremez ki bunu. Kafamda deli sorular. İki saat yürüdün, burada mı düşüyorsun yani şimdi? Onca yerden yere çaldı lan seni. Hadi hadi role bırak. Çok epik bir sahne var şu an. Hayır. O.
God in Himmel. You have become the host.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Outlast bitmiştir arkadaşlar. Outlast Whistleblower e, çekeriz. E, bunun tarzı daha fazla oyun istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz ne olur abone olun. Paylaşırsanız da çok destek olmuş olursunuz bana. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olun bak. Ne olur bak, gözünü seveyim, abone olun.